Arkadaşlarımız da gelsin inşallah başlayalım. Evet. Evet, kıymetli hocalarımız. Az şöyle bir iki dakika daha bekleyelim inşallah. Ramazan hocam siz sanırım etiketleme yapmamışsınız. Ee, o yüzden sizin isminiz yok. Şimdi arkadaşlar şaibe olmaması bakımından sizlere şöyle isimleri gösteriyorum. Nur, Ahmet, Sabah, Şükran, Gamze, Emine, Zeynep, e, K N Z S, Recep, Hatice, e, Kıymet, Seher, Sa sadece Zeynep, Öznur, Orhan, Sinan, Megül, Bilal Tan, Sondur, Yusuf, Mehdi, Fadime, Nurcan, Hatice, e, Zeliş, Kübilay, Kıymet, Kayabaşı, Hafizem, Seher Çakın, Nurdan Gürkan, Hatice, e, Zeynep, Bilge, Seher, Amine, Amine Yılmaz. Şimdi bazılarının isimlerini birkaç defa yazdım. Neden biliyor musunuz? E, çünkü onlar birden fazla etiketleme yaptıklarından dolayı. Hani bir yoruma üç kişiyi etiketlediniz ya. Onun haricinde baş, e, ikinci bir yorumda tekrar üç kişiyi daha etiketlediğiniz zaman isminiz ikinci defa yazılıyordu. E, ondan dolayı bir sonraki kitap çekilişinde e, sizler de bu şekilde yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. Neriman, Elif, Meygül, Esra, Firdevs, Nimet, Nurevşan, Büşra, Nimet, Seher, ee, Orhan, Caner diye devam ediyor. Evet, bu şekilde başlatalım mı? Ha, Selamet Yolu Aydın. Evet, sizin isminizi yazmayı unutmuşum. Kusura bakma hocam, hemen yazıyorum. Selamet Yolu Aydın. Evet, başka etiketleme yapıp da ismini yazmadığım arkadaşımız burada var mı? Evet. Şimdi o zaman başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Evet, kazanan talihliler diyor. Hatice Doğan hocam, tebrik ederim sizi. Yedek talihliler Firdevs Süzer ve sadece Zeynep e, arkadaşlarımız. Yedek iki tane belirledik. Bir tane de kazanan Hatice Doğan. Şu an kendisi burada mı bilmiyorum. Hatice Doğan sanırım izlemiyor. Evet. Hatice Doğan ve Hatice Doğan kazanan talihli. Eğer kazanan arkadaşımız e, çıkmazsa, yani adresini vermezse, daha sonra yedeklilerden Firdevs Süzer, o da vermezse sadece Zeynep e, arkadaşımızdan şey yapacağız değerli hocalarım. Yani o yedeklilerin isimlerini isteyeceğiz inşallah. Evet. Hocalarım, bir sonraki kitap çekilişimizi Mart ayında yapmayı düşünüyorum. Yani her ay imkan el verdikçe bir kitap yapmayı düşünüyorum. Ondan dolayı takipte kalmaya devam ediniz ve e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınlarından olan e, kitaplardan da sizler de tavsiyede bulunabilirsiniz. O kitapları da çekilişlere dahil edebiliriz.